Marmaris Belediyesi bisiklet kullanımını artırmak amacıyla iki bin on dokuz yılında hizmete açılan Marvelos akıllı bisiklet sisteminden sonra daha sağlıklı ve çevreci bir ulaşım aracı olan bisiklet kullanımı sırasında yaşanabilecek olumsuzluklara anlık çözümler üretilmesi amacıyla ilçenin birçok noktasına bisiklet bakım istasyonu kurdu. Bisiklet kullanıcıları bu noktalarda bisikletlerinin bakımını pratik bir şekilde yapabilecek. Bisiklet sürücülerinin ücretsiz olarak kullanabileceği temel bakım ve onarım ihtiyacını karşılayan istasyonlar Saman İskelesi, Beldibi Trafik Eğitim Parkı, İçmeler Cumhuriyet Meydanı, Cami Avlu Erdal İnönü Parkı, Armutalan Yunus Nadi Caddesi üç yüz dördüncü Sokak kesişim noktasındaki yeşil alanda yer alıyor. Bisiklet kullanımı esnasında karşılaşılan teknik sıkıntıların anında çözülebileceği bisiklet tamir istasyonunun içinde kullanıma hazır alyan takım seti, anahtar takımı, tornavida takımı, lastik söküp takmak için tekerlek levyeler, şişirme pompası, sadece bisiklet kullanımına uygun pedal anahtarı bulunuyor. Proje sorumlusu Ayça Asuman Hacı Mustafaoğlu konuyla ilgili şunları söyledi.
Bisiklet kullanımını arttırmak üzere kentimize kazandırdığımız Marvelos akıllı bisiklet sisteminden sonra beş farklı noktaya yerleştirdiğimiz bisiklet bakım istasyonlarımızla bisiklet kullanımını arttırmaya yönelik çalışmalarımızı yapmaya devam ediyoruz. Bu bakım istasyonları çocuklarımızın ve gençlerimiz başta olmak üzere bütün halkımız tarafından kendi şahsi bisikletlerinin bakımlarının yapılabileceği nitelikte gerçekleştirildi. Ee, özellikle trafik eğitim parkımızda yaptığımız istasyonumuzda aileler çocuklarına bisikleti nasıl tamir edeceklerini, lastiği nasıl şişirebilecekleri konularında eğitimde rahatlıkla verebileceklerdir. Ee, güzellikle kullanmalarını, keyifli sürüşler yapmalarını dileriz.
Marmaris halkı için vallahi çok güzel bir hizmet olmuş açıkçası. Ee, çok beğendim. Ben de kullandım. Ee, inşallah hayırlısı olur.